Kayıtta yine sıkıntı çıktı. Ya ben başka edit programı kullanacağım. Yeter artık. Yeter artık arkadaşlar. Başka edit programı kullanacağım. Ya da video çekme programını değiştirmem lazım. Video çekme programı nerede? Ben yeniden Mobizen mi indirsem acaba ya? Olabilir. Hayır canım. Ya boşuna kullandık. Geldiler abi. Lan atamıyor. Zaman kan- kazandırdım iyice, hadi. Dıranını bok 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 gol attı. Yanlışlıkla topa vurdum. Ota basmayacağım değil. Ota basmayacağım bir daha. Tuttum hocam. Hocam VAR'a gidelim. Var. VAR'a gidelim. Bana ne? Burada hesap Nul şeyin falan yazıyoruz. Aa! Lan. Burada oturumum yazıyor muhtemelen arkadaşlar. Ben burayı sansürleyeceğim X'te. Hesabımı silmek istiyorum. Nasıl Ronaldo olunur? Ne oluyor oğlum ya? Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Ah yani sen. A a. La ayım niye bu kadar kasıyor? Oğlum ya ağır çekim. Gel. Çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım. Hop hadi.
Aga be. Arkadaşlar, efekt koymaya üşendiğim için efektleri kendi ağzımla yapıyorum. Olmaz mı? Bak şöyle hesaplıyorum. Lan sıkıştım burada. Maç kaybetme oyun. Arkadaşlar bunu da oynamayı, bunu da oynamayı istemedim. Yine altı artı dört, yine altı artı dört. Ne yapak ya? Hiç de oyunum yok ki tanıdık. Aa, Squid Buster oynayalım. Squid Busters. Supercell hediye mi ver? Ömer baba piyo. Başarının kilidini açmışım. Allah Allah. Evrilme şundan. Maymunlar size. Baba Piro. Ya arkadaşlar, oturum açınca bana hediye verecekti. Hediyemi vermedi. Heh, vermiş ya, pardon. Seviye. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza başlayalım. Başlayalım. Okçu kraliçeyi seçme. Oyna. Ama ağlama da oyna. Ben niye canlı yayın gibi takılıyorum? Video, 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 video. Ömer Lugi'ye geldi. Kazanmak için elmas topla. Tamam. Ne seçelim? Koltuğum üç seviye yapmıştım.
La ölüyorum. Hayırdır lan. Sandığa aç. Okçu kraliçe. Tek attık. Lan bu ne oğlum? Ben herkesi tek atabiliyorum. Biliyorum. Hayır, onu alamayacaksın. Domuz binicisi geldi. Benim takımımla savaşıyor bu. Hayır. Gelme gelme gelme. Abi geldiler abi. Kaç kaç. <laughs> Koltuğu kaybedeceğiz birazdan. O elmasları sana vermeyeceğim. Ya kaç kaç. Biraz için kaç. Ya bu nasıl bir kovalamacı? Lan domuz binicisi hızlı koyarsın, koşarsın. Hızlı koya, koyarsın lan. Gel. Hocam ölmedim. Gidip de öldük ya. Arkadaşlar şimdi Baba Pera modunu açacağım. bir on dokuz elli bire dönmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Para para para. Anladın mı? bir nokta on dokuz nokta elli bir sürümüne geri gelmem için yorumlara yazın. Şu an sürüm bir nokta on iki nokta iki. Mesajımızı da verdiğimize göre ben niye bunu ses söylemiyorum? Mbappe Goat değildir. Kazanmak için elmas topla. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Oha kutu. Tak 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 tak. Elmas yok mu be? Ya bir türlü elmas bulamadım ya. Colt tek başına bunu öldürebilecek mi bakıyoruz. Öldürdü. Tamam. Altınları sandık kullanarak alabilir. Domuz binicisi geliyor. O çakın oğlum. Üçüncü sıraya düşmüşüz. Hayır. Asla düş. Ben alırım bu arada şunu bir dakika. Hayırdır, hayırdır. Vurun domuz binicisi vur. Oha. Savaş çıktı. Öldü. Al topla elmasları, bedava elmas koş. Kaç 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 kaç. Oğlum şu ağaçlardan bir şey çıkıyordu.
İki seviyelik. Ve ne yapıyor? Yendik. on dokuz elmasımız var X'de. yirmi oldu. İki tane Colt. Gel gel. Ne kaçıyorsun sen? Bu ne lan? Bu hemen öldü. Bu da iyi vuruyormuş ama biz yeneriz. Değil mi takım? Değil mi takım? Evet. Doğru iyisi. Vurun. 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 Oğlum ne çok elmas topladık. Squid Buster harbi bağımlılık yapıyor. Hehe. Gelin. Bomba. yetmiş elmas ne oldum ben? otuz bir. Alırız biz bunların takımı. Oğlum çok pis savaş. Alır bizim takım sizi. Acil elmas. Elmas elmas. Oğlum. Hayır. Hayır. Kazandık. O ben normal oynuyormuş gibi oynuyorum şu an ya. Video bitti. Öf, bir de bunu editlemeye uğraşacağım. Kayıt bittiği için. Oh, hayat çok zor. Arkadaşlar ben önceki kaydı yayınlamıyorum. Bunu yayınlıyorum.